Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir muhteşem video ile yine karşınızdadır. Sizlere Yemin dizisinin filmin oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz, Yemin dizisi 3. sezon çekimleri devam etmektedir. Birbirinden merak dolu bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle herkesi ekranlara kilitleyen Yemin dizisi hafta sonları seyircisiyle buluşmaktadır arkadaşlar. Ve dizide olaylar karmakarışık. Bakalım Emir ve Feride arasında yaşananlar son bulacak mı? Emir Feride'ni affedecek mi? Ve doğrular ortaya çıkacak mı arkadaşlar? Bu soruların cevabını bir sonraki videolarımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.